Bulut yok demektir. <laughs>
Ya.
Ben bir mutfağa bakayım.
Ben de bir yatağa bakayım. Hatta bakmışken yatayım.
Naz, ne yapıyorsun sen burada?
Çorba. Hazır gelmişken size çorba yapmakla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii Nazcığım.
Nasıl yapılıyor?
Ya anne, iyiyim, benim şeyim yok.
Yok yok. Senin sesin biraz genzinden geliyor, ben anlarım.
Yok anne, o telefon hatlarından öyle. Yok benim bir şeyim.
Hiç uydurma, ben anlarım. Üşüttün sen o dağ başlarında.
Amma yaptın anne.
Tarık saklama benden.
Ya niye saklayayım anne? Hasta olsam hastayım derim.
Neydi o ses orada? Hapşırdın sen.
Yo.
Çok yaşa Tarık. Yarın sabah görüşürüz. Güle güle. Ay gözümün içine baka baka yalan söylüyor, şuna bak. İyice babasına benzedi bu. Babası kılıklı.
Şu hapşırık denen meret de ikişer ikişer gelmesi olmaz.
Afiyet olsun.
Bunu siz mi yaptınız?
Kızcağız yatmıştı. Uyandırmak istemedim. İki dakikalık iş çorba yapmak.
Siz çıkalı kırk beş dakika olmuş.
Yol uzun. E, hayret bir şeysin. Ayağına çorba getiriyoruz, ona bile mızmızlanıyorsun.
Özür dilerim, bir an şaşırdım da.
Ben öyle şaşırtırım insanı bazen.
Biliyorum.
Ne demek biliyorum.
Şaşırtırsınız.
Niye böyle bir laf ettin sen şimdi durup dururken? Ben ne zaman şaşırttım ki seni? Ya sen beni delirtmek için mi hiçbir sorduğum soruya cevap vermiyorsun?
Müsaade ederseniz şu enfes çorbanın tadını çıkarmak istiyorum birkaç dakika.
Hı. Çok mu beğendin?
Çok.
Berra tercih edersin yani beni. Ee, yani çorbasal olarak.
Ne?
Bırak şimdi onu. Ben seni ne zaman şaşırttım sen onu söyle.
Hmm, harika. Ne çorbası bu?
Düğün. Ay bakma öyle. Ben dedim olmaz diye ama... Belkıs Hanım zorla bunu yap.
Çorbayı Belkıs Hanım mı yaptı?
Tamam, oldu mu istediğin? İki saatten beri bana bunu itiraf ettirmeye çalışıyordun. Ettirdin. Rahatladın mı?
Biliyorum Hacer annem. Biliyorum.
Bu seferkini ben yaptım.
Tek başına mı?
Tamam. Biri durdu başımda.
Zehirlenmem yani. Ne çorbası bu?
Ezogelin.
Dün düğün, bugün ezogelin. Bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz bana Naz Hanım?
Pişman olabilirim diye aklımdan geçirmiştim ama... bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştim.
Elinize sağlık.
Beğendin mi cidden?
Çok.
Doğru söyle.
Ben size ne zaman yalan söyledim Naz Hanım? Yani en son. Bugün söyledim mi hiç? Bir sorun mu var?
Bir B T çekeceğiz, sonra konuşalım.
Ya neden?
Bir tabak daha ister misin? Çekinme, söyle, istersen getirebilirim.
Aslında isterim. Cidden gitti.
Girer misin içeri? Soğuk dışarısı, üşüyeceksin. Çabuk git yat.
Emredersiniz. Allah Allah. Eğer döndüğünde kafamdan aşağı boşaltmazsa bir gelişme var demektir.